Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Periyodik tabloya devam ediyoruz. Ee, şimdi bir periyodik tabloda bilmemiz gereken bazı özellikler var. Bunları bir arkadaşlar inceleyelim. Bunlar üzerine yorumlamalarımızı yapalım. Sonra ayrıntılara, yer bulmaya, elektron dizilişini e, yapmaya başlayalım. Şimdi bir periyodik tabloya baktığımızda gördüğümüz gibi bir şekilde karşılaşacağız arkadaşlar. Yani yedi tane periyotu olan, periyot nedir? Yatay olan kısım değil mi arkadaşlar? Yani hangi kısım? Şu kısımlar. Periyotlar bu kısımlar, tamam mı? yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu dikey olan kısımlara da sütun ya da grup ismi verilir arkadaşlar. Ondan kaç tane var peki? on sekiz tane var. Buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir şey yazdım. bir yanına bir A, iki iki A, üç üç B, on üç üç A falan yazdım. Nedir bu? Arkadaşlar bakın. Grup numaraları yanında A ya da B yazmıyorsa I U P A K'a göre olan isimlendirmeleri, tamam mı? I U P A K'a göre. Ee, eğer grup numarası yazıyorsa I U P A K'a göre değil. Yani mesela şöyle bir cevap yanlış bir cevap olur. I U P A K'a göre üç A. Hayır, I U P A K'a göre on üçüncü grup diyeceğiz arkadaşlar. Bir periyotta en az iki tane. bir, iki değil mi? bir A, e, birinci periyotta hidrojen ve helyumun olduğu iki element. En çok ise otuz iki element vardır. Hocam nasıl otuz iki element var ya? on sekiz tane grup var diyoruz. Evet, burada bakın üç B ve dört B arasında F bloğu elementleri var arkadaşlar. O da nasıl? altıncı ve yedinci periyotta e, burada L ve A C ile yazdığım elli yedi ve seksen dokuz atom numaralı iki elementle başlayıp yetmiş iki ve yüz dört atom numaralı iki elementle biten şu aradaki on dört element de e, vardır arkadaşlar ki biz bunlara değil mi, lantanit ve aktinitler diye şöyle şu kısımda ayrı ayrı alırız. Periyodik tabloda genelde öyle görürsünüz arkadaşlar. bir A grubunun hepsi metal değildir. bir A grubu evet metal yoğunluktadır ama kim vardır? Hidrojen kardeşimiz vardır. Hidrojen ametaldir. Bileceğimiz bilgiler arkadaşlar. bir A grubu metallerine verilen ad ise alkali metallerdir. Yani bazik metallerdir, tamam mı? Periyodik tabloda metal demek baz demek, unutma. Küçük bir ünlem koy. Toprak alkali metal iki A, toprak metali üç A. Şu ortadaki e, D bloğu elementleri. Şimdi S bloğu, D bloğu, P bloğu yazdım. Bir tek helyum burada S bloğudur. Ne demek bu? Burada ya, buradaki bütün elementler S ile biter. Buradaki bütün elementler elektron dizilişini yazdığında D ile biter. Buradakiler ise P ile biter anlamına geliyor. D bloğu elementleri ise geçiş metalleri olarak adlandırılır. Şimdi normalde metaller bir A artı bir alır. bir A metalleri. iki A metalleri artı iki değerli kalır. üç A metalleri artı üç değerli kalırken D bloğu metalleri yani geçiş metalleri ise birden fazla pozitif değerli kalır arkadaşlar. Devam edelim. Ee, şu yedi A grubu halojen. Halojen Nedir? Tuz yapıcı diye de karşınıza çıkabilir. Dikkat edin arkadaşlar. sekiz A'da soy gazlar, asal gazlar olarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Periyodik tablonun en elektronegatif elementi flor kardeşimizdir ki bu de, e, bileşiklerinde sadece eksi bir değerli kalır. Şimdi çok değişik bir e, durumdur. Değişik durum olan ne? En elektronegatif element florken elektron ilgisi en büyük olan element klordur bak. Elektron ilgisi en büyük olan element de klordur. Arkadaşlar iki bin on dokuz yılında hani bu ismi belli olmayan U, U, F'ler falan var ya böyle e, değişik U ile başlayan e, periyodik tabloda böyle dört beş tane element var. Onların dört tanesinin ismi belli oldu arkadaşlar. E, kalıcı isimleri verildi. iki bin on dokuz yılında. E, kim bunlar? Oganesson, e, Nihonium, Moskovyum ve Tennessine arkadaşlar. Bunları da bilsek faydalı olur mu bilemedim. Yani kültür işte, genel kültür gibi düşünebiliriz. Evet, genel olarak bunlardı. Şimdi periyodik tablo özellikleri arkadaşlar. Periyodik tabloda soldan sağa, işte e, yukarıdan aşağı özellikler nasıl değişir? Çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Buraya yazdığım her şeyi sayfayı durdurun. Durdurma düğmesine basın ve ezberleyin. Çünkü sana kafanı karıştırabilecek her şeyi yazdım arkadaşım. Soldan sağa giderken periyodik tabloda atom numarası artar, kütle numarası artar, değerlik elektron sayısı artar, yarıçap, hacim azalır, elektron ilgisi artar, elektronegatiflik artar. İyonlaşma enerjisi bir A, üç A, iki A, dört A, üç aşağı beş yukarı mantığıyla artar. Genellikle artar deriz o yüzden. Hidrojenli bileşiklerin asitliği artar. Yani pH azalır arkadaşım. E, metal özellik azalır. Oksijenli bileşiklerin asitliği e, burada metalliğe falan bak aslında. Soldan sağa gidildikçe metal özellik azaldığı için baz özelliği azalır. O zaman asitlik artar gibi düşüneceğiz. Metal aktiflik yani elektron verme eğilimi yani yükseltgenme potansiyeli, bakın hepsi aynı şey, azalır arkadaşlar. Metallerin erime noktası soldan sağa gidildikçe artar. Şu e, deney videolarımda sodyumu nasıl kestiğimi hatırlayın arkadaşlar. Sodyum en solda yumuşacık bir metal ve devasa bir aktifliği var değil mi? O zaman metal aktiflik azaldığında sertlik artar, erime noktası artar diyoruz. E, ametal özellikle soldan sağa artar arkadaşım. Bu özellikler seni kurtarır. Bundan daha fazlası çıkmaz, bana güven. Şimdi yukarıdan aşağı nasıl değişir peki? Arkadaşım yukarıdan aşağıda soldan sağının aslında tam tersi olarak düşün. Sadece bazı birkaç bir şey hariç. Yani soldan sağa artan şeyler yukarıdan aşağı azalır. Tamam mı? Bu kadar basit. Yani soldan sağa azalan şeyler de yukarıdan aşağı artar arkadaşım. Ee, şimdi fakat atom numarası da gene yukarıdan aşağı artar. Kütle numarası da gene yukarıdan aşağı artar. Hidrojenli bileşiğin asitliği de gene yukarıdan aşağı doğru artar arkadaşım. Soldan sağının hani tam tersi olmayan bu dört özelliği de bil. Şimdi geldik elektron dizilişine. Şimdi adam bize küresel simetri midir? Ee, yoksa paramanyetik, diamanyetik midir? İşte son orbitali nasıl biter?
Gibi sorular sorulduğunda elektron dizilişini yapacağım arkadaşım. Yer bulmada yapmayacağım ama. Şimdi elektron dizilişinde adı üstünde ele-, elektron sayısına göre yazacağım. Tamam mı? Ve şunu düşüneceğim. Mesela bir S iki, iki S iki, bir S iki, iki, iki S iki, iki P altı falan gibi bir şey olduğunda mesela bu birinci katman, bu da ikinci katman anlamına geliyor, tamam mı? İkinci katmanda sekiz tane, birinci katmanda iki tane var. Yani sen e, en büyük katmandan elektron verirsin ya da oraya elektron alırsın, tamam mı? Dış kapıdan e, içeri girmeden değil mi? Odana giremezsin. İhtimal yok. Şimdi e, bu Aufbau'yu bileceğiz arkadaşım. Bir kere kafadan bileceğiz. Hemen git bir önceki videodaydı. E, sonra eğer bir de ilk yapacağım şey elektron dizilişinde atomu nötrmüş gibi açmak. Nötrmüş gibi düşüneceğim. Nötrmüş gibi açtığımda ya da nötr atom da olabilir. Nötr, temel hal bunlar aynı şeydir. Nötrmüş gibi açtığımda adam eğer S iki D dört ile ya da S iki D dokuz ile bittiyse bitemez abi. Nötr halde bak dikkat et. Yüklü hal bitebilir. Zaten soru çözüm videosunda bunlarla alakalı kılçık beş altı soru sana göstereceğim. Bunlar ne olacak arkadaşım? S iki D dört, S bir D beş, S iki D dokuz ne olacak? S bir D on olacak. Tamam mı? Bunu bileceksin. Hemen bir örneğime geçeyim. Mesela yirmi dört artı altı e, atomunun elektron dizilişini soruyor bana. Ben ne yapacağım? Nötrmüş gibi açacağım. Yani yirmi dörtmüş gibi, tamam mı? altıyı görmeyeceğim. yirmi dörtmüş gibi açacağım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dört değil mi? on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi dört. Nötrmüş gibi açtım. S iki D dört. Hayır, böyle bitemiyordu. O zaman ne yapıyorum bunu ben? Hemen dört S bir, üç D beş yaptım. Tamam, süper. Ama hala işim bitmedi. Artı altı var. Artı altı ne demek abi? Buranın on sekiz elektrona sahip olması demek. Öyle değil mi? on sekiz altı daha ne yapar? yirmi dört yapar arkadaşım. Yani altı tane elektron kaybetmem lazım. Önce ne yapacağım? En dış katmandan verdim dört S birden. Önce, ilk önce bak. Önce bu gider. Tamam mı? Sonra beş elektron daha vereceğim. Bunları veririm. Adamımız neyle bitti? üç P altı ile bitti. Bana kralını sorsun. Tamam mı? Bu kadar basit elektron dizilişi. Nötrmüş gibi açıyorsun. Şu kurala dikkat ediyorsun. En dış katmana elektron ekliyor ya da elektron oradan çıkartıyorsun. Yer yurt bulma. Şimdi periyodik tabloda yer yurt bulma soruları da gelebilir arkadaşlar. Yerini yurdunu sorar. Bak sana şimdi öyle bir taktik anlatacağım ki fazla kaynakta göremezsin bunu. Ee, ben de üniversite kitaplarımdan açıkçası Genel Kimya Mortimer diye bir kitap var. Oradan bulmuştum arkadaşım. Şimdi bak burada yer yurt bulmada periyodik tabloda atomun yerini yurdunu bulmada sadece ve sadece atom numarası ile ilgileneceksin. İyon yükü isterse doksan sekiz olsun.
Yani ister temel halde olsun, ister e, kararsız halde olsun, böyle uyarılı ne olursa olsun. Bakacağım tek yer burası. S iki D dört ya da S iki D dokuz kuralı vardı ya az önce anlattım. Hayır, alakası yok. S iki D dört'le de bitebilir. S iki D dokuz'da da bitebilir arkadaşım. Kurallarım ne? Bir kere I U P A C''a göre karşılığını bileceksin. Yani bir A'nın birinci grup, iki A'nın ikinci grup, üç A'nın on üçüncü grup, dört A'nın on dört, beş A'nın on beş, altı A'nın yedi A'nın bu, yani şu karşılaşmaları bileceksin arkadaşım, tamam mı? Mecbur. I U P A C''a göre. Ödev veriyorum, I U P A C'ın açılımını yap bakalım. Merak etme, sana ben bir yerde kesin anlatmışımdır bunu. Bir şeyin açılımı. Hadi ben sana öyle. International Union. P A C sende. Yani C'yi zaten tahmin etmişsindir. Neyse. Şimdi ee, eğer ben atom numarasına göre açtığımda S bir ile biterse, S bir ile biterse ben buna ne diyeceğim arkadaşım? Birinci grup. I U P A C''a göre ama tabii. Şunlar I U P A C''a göre. Neye tekabül ediyor? bir A. Tamam mı? S iki ile biterse ikinci grup, bu da iki A. Ama bir istisnam var. Kim bu istisna? bir S iki ile biterse helyum on sekizinci grup sekiz A'dır. Dikkat et, tamam mı? Küçük bir istisna. Ama gerisi hep iki A'dır. P üzeri X ile bitti. Şimdi periyodik tabloyu şöyle bir hayal et arkadaşım, tamam mı? Şöyle bir hayal et. Periyodik tabloyu hayal et. Periyodik tabloda ee, P bloğu nereden sonra başlıyor? Buradan sonra başlıyor değil mi? P bloğu. Yani buradan en son kaç var? on ikinci grup var aslında. Değil mi? on ikinci grup. Şimdi e, on ikinci gruptan sonra başladığı için sen P üzeri X ile bittiğinde X artı on ikinci grup diyeceksin yerini bulurken. Yani P dört ile bittiyse dört artı on iki on altıncı grup diyeceksin. Tamam mı? Bu kadar basit. En son yazdığın orbital. D X ile bittiyse X artı iki diyeceksin. Çünkü niye? D bloğu nereden sonra başlıyor? İkinci gruptan sonra başlıyor değil mi? X artı ikinci grup. Yani D üç ile bitti varsayıyorum. üç artı ikiden beşinci grup diyeceksin. I U P A C''a göre gerisini zaten sana şey yapar. Hemen şu örneğimizi çözelim. Bunun yerini yurdunu bana soruyor. E hocam periyodu nasıl bulacağız anlatmadan anlatacağım. O çok zor zaten. Yani e, onu bayağı bir sayfalarca işleyeceğiz periyot bulmasını. Evet, ses tonundan anlamışsınızdır değil mi? Klasik öğretmen e, esprisi yani çok kolay. Periyodunu bulmak. Şimdi X yirmi dokuz hemen ben bunu açıyorum. Nötre göre falan değil ha. Direkt yirmi dokuza baktım. Yerini soruyor bana çünkü. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dokuz, on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi dokuz. Şunları sayıyorum ha. Anlamışsındır. yirmi dokuz. Ee, bitti, böyle bitebilir. Çünkü yerini yurdunu buluyorum bak. altmış kere söylediğimin farkındayım. Merak etme, aradaki farkı ayırt et diye söylüyorum ha. Neyse.
Bu adam neyle bitmiş abi? Yerini bulacağım. D dokuzla bitmiş bak. Sadece bittiği şeye bakıyorum. D ile bittiği zaman ne yapıyordum? Artı iki. O zaman ne diyeceğim? dokuz artı ikiden on birinci grup. on birinci grup I U P A K'a göre, yani kime tekabül ediyor? bir B'ye tekabül ediyor değil mi? Periyodik tabloyu şey yaparsan, e, bakarsan arkadaşım, bunun neye tekabül ettiğini zaten hemen anlarsın. on birinci grubun bir B'ye tekabül ettiğini bilirsin. Hocam periyodu nasıl bulacağız? Dostum periyodu nasıl bulacağız biliyor musun? En yüksek baş kuantum sayısı kaç burada yazdığın? dört. Bitti. Bu senin periyot numarandır. Dördüncü periyot. Yazdığın en büyük baş kuantum sayısı da senin periyot numaran olarak karşına çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar iki tane özellikten bahsedeceğim size. Önemli özellikler. Bunları da şöyle ayrı sayfalara ayırdım. Şimdi atom çapı. Atom çapı nedir arkadaşlar? Atomlar iyonik halde ve yükleri farklıysa. Mesela burada periyodik tablodaki yerine yurduna bakma. Sana küçük bir taktik veriyorum. Hani iyonik halde ve yükler birbirinden farklıysa iyon yükü küçüldükçe çapı büyür. İyon yükü küçüldükçe çapı büyür. İyon yükü burada kimin küçük? E, Z eksi beşin en küçük değil mi? O zaman çapı en büyük bu. İyon yükü kimin en büyük? X artı iki, o zaman bunun çapı en küçük. Ama eğer temel halde ya da nötr haldeyseler o zaman ben periyodik tablodaki yerlerini bulmam lazım. X sekizdi değil mi? bir S iki, iki S iki, iki P dört. P dört ile bitti. dört, on iki daha. on altıncı grup yani altı A. İkinci periyot altı A. Hepsi zaten ikinci periyot değil mi? Z dokuzu da açtım. bir S iki. Az önce öğrendik bunu arkadaşlar. dokuz. P beş ile bitmiş. Artı on iki. on yedinci grup yedi A. İkinci periyot yedi A. Yazdım Z'yi de. Y'ye geldim. bir S iki, iki S iki, iki P bir. E, bu ne? P bir ile bitmiş. Artı on iki. on üçüncü grup yani üç A'ya tekabül ediyor. E, ikinci periyot en yüksek baş kuantum sayıları. İkinci periyot. E ben bunları yerleştirdiğimde X altı A olsun. E, Z X altı A, Z yedi A, Y de üç A olarak yazdım. Burada bakacağım şey soldan sağa gidildikçe çap ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman e, Z'nin çapı en küçük, Y'nin çapı en büyük olarak yazarım arkadaşım. Aradaki farkı anladın mı? Yani sana adam yüklerini veriyorsa yükü küçük olanın çapı büyüktür mantığıyla yola çıkabilirsin. Hayat kurtarır. Evet. Elektron ilgisi. Arkadaşım elektron ilgisi nedir? Ee, elektron ilgisi gaz haldeki bir atomun bir elektron almasıyla oluşan enerji değişimi. Ne demek bu enerji değişimi? Enerji değişimi şu. Şimdi bir atom var. Bu atomun bir e, yörüngesi var değil mi? Burada bir yörüngesi var. E, yörüngenin ortasında da bir çekirdek var. Şimdi bu elektron dışarıdan bir elektronu alacak. Peki bu elektron oraya kolay gelir mi? Yörüngeye kolay yerleşir mi? Şimdi bu elektron şu elektron tarafından istenmeyecek. Tamam mı? Bunun tarafından bu istenmeyecek ama bu istiyor. Değil mi? Bu bunu istiyor. Şimdi bunun ittirme kuvvetine F A diyelim. Çekirdeğin de bu elektronun çekme kuvvetine F B diyelim. Şimdi F B Şimdi yani elektron ilgisine kesinlikle endodur ya da egzodur diyemeyeceğimizi anlatıyorum şu anda. Gaz haldeki bir atomun bir elektron almasıyla oluşan enerji değişimi diye. Hani boşuna söylemedik. Onu anlatmaya çalışıyorum. Eğer çekme kuvveti e, bu elektronun bu elektronu ittirme kuvvetinden büyükse olay kendiliğinden gerçekleşir değil mi? Çünkü bu daha rahat. Rank, laps diye çeker. Çünkü bunun sözü fazla geçmiyor demektir. Ve olay nedir arkadaşım? Egzotermiktir. Ama bu elektronun bu elektronu ittirme kuvveti bu çekirdeğin bu elektronu çekme kuvvetinden büyükse, yani e, e, bu bunu ittirmesi daha büyük ama bu da bu elektronu bir şekilde alacak. O zaman ne lazım? Dışarıdan buna bir bir şey lazım değil mi? E, e, yardım lazım. Dışarıdan bir şey eklemem lazım. Bir şey alması lazım. Enerji alması lazım. Bu elektron ilgisinin gerçekleşebilmesi için. O zaman buna da ne diyorum? Olay endotermiktir diyorum. Yani elektron ilgisi diğer derste anlatacağım iyonlaşma enerjisi gibi böyle kesinlikle endodur ya da egzodur diyemiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Evet, önümüzdeki ders arkadaşlar elektronegatiflikten biraz bahsedeceğim ama e, daha çok iyonlaşma enerjisinden söz edeceğim arkadaşlar. Önemli bir konudur, karıştırdığınız bir konu. Ona ayrı bir sayfa açmak istedim. Şimdilik bu kadar. Evet, atom periyot uzun bir konu. Özellikle on birinci sınıfın neredeyse ilk döneminin tamamını kaplayan bir konu arkadaşlar. Bu yüzden e, takdir edersiniz ki birkaç e, ders videosunda sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bunun özellikle bir de soru çözüm dersini koyacağım. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Atom periyotla ilgili soru geldi mi? Çaça tokatlayıp geçeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer ders videolarında görüşmek üzere. Nasıl bitiriyoruz? Şıklar arasında doğru şıkkı işaretlememiz çok önemliyse o zaman biz de işaretleriz. O zaman arkadaşım diyorum ki sana kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretlesin.